Evet, biliyorum az önce çok fena çuvalladım. Bir dahaki lokasyon eyalet hapishanesi. Fakat ben size gelin hikayenin başını anlatayım. Amerika'ya ilk geldiğim zamanlarda Hintli bir çocukla tanıştım. Eleman çok kafadan kırıktı böyle. Bazı garip istekleri oluyordu. Bu da onlardan biriydi aslında. Benden tam olarak şunu istedi.
Eee dostum, oh my god bro. Senle Windows aktivasyon koduna ihtiyacımız var. Bilgisayarın arka planını değiştiremiyorum. Seninle banka soymamız lazım.
Dedi. Ben de dedim ki tamam amına koyayım.
En arabaya bu bir soygundur. Anlamadım. Bu bir soygundur dedim.
Ne bakıyorsun lan sen?
Message beep. My dreams, I gotta kiss, I gotta kiss. Windmill, windmill for the land, turn forever hand in hand. Take it up.
Her bakalım evlat. Windows'u artık güle güle kullanabilirsin. Aktivasyon kodları burada. Bir şey olursa beni ara.
Bir şey soracağım. Harbiden banka soydunuz mu bu aktivasyon kodları için?
Buna değerdi. Harbiden buna değerdi. Ben ne kadar para kazandım bunu biliyor musun? on beş dolar bu arada gelelim.
Abi dediğinden bir sikim anlamıyorum.
Orospu çocuğu.
Ee, bana dokunma, bana dokunma, bana dokunma, bana dokunma.
Abi parayı keşeften göndereyim mi?
Tutuklusun.
Bay Officer, Bay Officer. Beni serbest bırakırsanız size Windows Activation Code veririm. Ve ömür boyu destek veririm. Sonucu bu defa alırım sizi.
Siktir ulan pezevenk, annemin emekli maaşını çalmışsın bankadan orospu çocuğu.
Bedavaya aktivasyon kodu aldım lan. Bütün paramı Robux'a yatıracağım. Robux alacağım işte. <laughs> Kanka imlece ne oluyor? Nereye gidiyor oğlum imleç?
<laughs> Beni aramazlarsın he. Senin zenci kötü yayım da gör
Garam
Oğlum
bakalım.
mararam raraman mararaman dan madudung dung dung tak tuntung.
kafamı bulursun benle. Bu amına koyduğumun Indian boy nasıl böyle bir şey yapabilir?
It is kicking, voting down. Love forever, love is free. Let's turn forever, you and me. Windmill, windmill for the land is everybody.